Herkese merhaba buralar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizinle birlikte Minecraft'ta ortak envanter arkadaşlar gördüğünüz gibi şans blokları yarışı yapacağız ve birbirimizin çıkarttığı eşyaları birbirimizden almaya çalışacağız.
Evet.
Gördüğünüz gibi muhteşem şekilde arkadaşlar ikimizin de kendi kalesi var ve şans bloklarını açtığımız anda onun aldığı eşyalar bile benim envanterimde görünecek arkadaşlar. Bu sayede hızlıca birbirimizden eşyalarımızı alıp kendi sandıklarımıza biriktirebileceğiz. Bakalım V S'yi kim yenebilecek? O zaman başlayalım.
Olamaz be.
Evet.
Başlıyorum.
Başla bakalım.
Açalım.
Açtığı anda gerçekten. Aha! Bakın şans yayı geldi, gördünüz mü? Onun üzerinde alıp çalabiliriz. <laughs>
Yayımı aldı.
Evet, al bakalım, yayın artık benim üzerimde. Oo arkadaşlar, eğer envanterimize yer değiştirirsek onun üzerinde de yer değişir.
Olamaz be.
Oo arkadaşlar bakın envanterin üzerinde sürekli yer değiştiriyor, gördünüz mü?
Driver da.
Evet, açalım ondan en... Aa, şans blokları iyileri çıktı.
Şans botları.
Şu iyilerin hepsini buraya atalım.
Kötüleri alalım.
<laughs> Olamaz.
İyi alalım.
İyilerimizi çaldı, kötüleri. Aha.
Atalım.
Oo doğru, biz zaten üzerimize alsak bile o da kullanabiliyor ki arkadaşlar. Şuna baksanıza, üzerindeki eşyalarını. Aha, şu demirleri o çalmadan hemen alıp bizim giyinmemiz gerekiyor. Giyin giyin giyin.
Kötüleri atalım.
Evet, çok iyi.
Oho.
Kılıcı, şu zırhı giyin. Eğer üzerimize giyinirsek arkadaşlar üzerimizden alamaz. Ama elimizde tutarsak alabilir.
Benim üstüme geldi zırhlar.
Oo bakayım, elinde şans kılıcı var mı şu anda?
Baksana. Zırhlarımız da aynı.
Olamaz, zırhlarımız da aynıymış arkadaşlar. Biz V S'yi nasıl yeneceğiz şimdi?
Her şey...
Berabere kaldık, olamaz. O zaman ortak şans blokları açıyoruz.
İşte bu.
Oo, zırhımız da ortak. Her şeyimiz ortak. Ah be, açlığımız ortak mı acaba?
Bilmiyorum. Şu iyileri atalım.
Aynen. Arkadaşlar üzerimizdeki zırhlarımız da ortakmış. Büyüleri de ortak mı acaba? Üzerinde büyü var mı şu anda?
Kötüleri sana atıyorum.
Evet. Bakın arkadaşlar, ortada bir tane gizli kapı var.
Oh.
Bu kapıdan geçip arkadaşlar ona doğru gidebiliriz ama patlatmış kapısını. Evet.
Görünmez duvar yanıyor.
<laughs> Oo doğru, aramızda görünmez duvar var. Birbirimizin yanına geçemeyiz. Sadece kapıdan geçebiliriz.
İşte bu.
Çok iyi. Evet arkadaşlar, onu o zaman birazcık fakirleştirmenin zamanı geldi. Şunları giyineceğiz. Evet, hatta ona bro oyuncuya çevirebiliriz şöyle. Çok iyi. Bakın, kendimi kopyaladım karşıya.
Olamaz be.
<laughs> Ortak envanter sayesinde arkadaşlar kendimi karşı tarafa kopyaladım.
Kendine çevirdi beni. Çıkartalım şunu.
Olamaz, neden çıkartıyorsun, bunu takacağız. Evet. <laughs> Şimdi iki tane şans kılıcımız var arkadaşlar ve V S'de aynı eşyalarla savaşacağımız için kim yenecek bilmiyorum. Oo!
Kılıçlarımız farklı olabilir.
Aha.
Aa!
Ben öldüğümde eşyalarımın hepsi silinirse onun eşyaları da silinecek arkadaşlar. Gerçekten çok tehlikeli. Olamaz.
Olamaz.
Kurtulmam lazım.
Yayımız yok. Aa!
Oo, bütün eşyaları silindi.
Bütün eşyalarımız gitti.
<laughs> Arkadaşlar envanterimiz ortak olduğu için benim eşyalarım gittiği anda onun eşyaları da gitti.
O ne yaptım be?
O zaman onun da yok olmaması gerekiyor.
Zırhlar gitti.
Aynen, açmaya devam. Çok dikkatli olmalıyız.
Elmaslar geliyor.
Sandıklara at aşağıya düştü. Oo, elmas üç tane, bir tane bakayım altı tane zümrüt oldu. Şunları şöyle saklayalım. Hatta ondan şuraya bir dakika. Olamaz. Aha.
İşte bu. Biraz daha elmasa ihtiyacım var.
Sakladım.
Ne oldu be?
Eş, e, oo arkadaşlar bakın, onun oraya ticaret yapması için köylü gelmiş. Elmaslar ona verirsek o zaman o ticaret yapar. Güzel bir zırh alırsa bizim üzerimizde de zırhlar olur.
Giyelim şunu.
Bakın yayımız oldu.
İşte bu. Oh.
Git buradan. Olamaz, arada görünmez duvar var.
Duvardan geçmiyor.
Geçmiyor ki. Gel buraya. Kalenin yukarısından atmayı deneyelim arkadaşlar. Olamaz, duvar her yerde. Açmaya devam.
Aç bakalım.
Sağa seçelim. Aha, sandıklar çıkıyor. İhtiyacın var mı sandığa? O ortak sandık olarak da kullanabiliriz.
Hayır.
Sandığın bir tanesini koy oraya, içine eşya koyduğun anda benim buradaki sandığın içine de malzeme gelir.
Elmaslar. Şimdi ticaret yapacağım.
Arkadaşlar ticaret yapıp güzel bir zırh alırsa bizim üzerimize de o zırhlar gelir.
Zırh yok.
Aynen. Evet, yeni bir...
Kürek var.
Aha, elmaslar geri geldi. Oo, iksir. Şimdi kendime iksir attığım anda sen de zehirleniyor musun acaba?
Hayır.
Ah be, iksirler ortak değil. O zaman onu yenmek için arkadaşlar iksirleri kullanacağız. Ortak envanteri dışında daha güçlü olmak için iksir kullanmamız gerekiyor. Tamamdır. İksirleri saklayalım. Ama üzerimizdeki iksirleri o bize bizden önce atabilir. Evet, aynı anda aynı eşyaları çıkartıyoruz şimdi.
Bakalım.
otuz iki tane elmas oldu arkadaşlar. Olamaz, sende çalışma masası yapacak ağaç var mı? Üzerime bir tane ağaç yaparsam ben buradaki elmas bloğunu alabilirim elmas kazmayla.
Yok.
Aha, şunları giyin, şunu giyin. Evet, şimdi bizim çalışma masası yapmamız gerekiyor arkadaşlar ve yarım kalbim var. Aha, o sandığa gitmiş, orada eşyalar kopyalıyor. Şimdi.
Bakalım. Aa!
Olamaz, ben ölürsem eşyalarımız gider.
Ona da kötü büyü geliyormuş.
Aa, gece oldu. Elmaslar kaybolmadan alalım geri. Olamaz, elmaslar düşecek.
Elmaslar topla.
Elmaslar düşecek.
Aa! Elmaslar gitti.
Aa, Creeper ada adamda creeper'lar doldu, her yeri pa-
Yine işi bitti.
Olamaz. Elmaslar benim yüzümden hepsi kayboldu.
Olamaz be. Bunları saklamak zorundayım artık.
<laughs> Zırhlar da gitti.
Alıp hemen saklayacağım.
<laughs> Olamaz arkadaşlar.
Yine gitti. <laughs>
Bütün zırhların hepsi gidiyor. Aha, sana hediye elmas blok. Oo arkadaşlar, ortak envanter gerçekten çok zormuş. Bu arada arkadaşlar böyle videoların gelmesini istiyorsanız videoyu kesinlikle beğenmeyi unutmayın ve yorumlara da gelsin yazmayı unutmayın. Örümcek sesi hala alıyorum. Aha, örümcek değil. Benim kılıca ihtiyacım var. Sana elmas blok geldi mi?
Onu sakladım.
Arkadaşlar. Şunla... Oo, şans kılıcı geldi. Çok iyi. Şunların hepsini bir içelim.
Bunları da alalım.
Aa, olamaz, bize vermiyor arkadaşlar. Artık bize güvenmediği için şuna baksana da sandığına saklıyor.
Evet.
Oo, elmaslar.
Şu elmasları saklayalım.
Olamaz, bizim hiçbir eşyamız kalmadı ama doğru, o zaten üzerine V S atarken giydiği anda bizim de olacak. Pastayı buraya koyalım. Olamaz, T N T'leri her şeyi saklıyor arkadaşlar.
Bunu koyalım.
Şuna baksanıza. <laughs>
İyi iksirler. Onları koyalım.
Oo, her şeyi saklıyor. O saklamadan bizim almam. Bir dakika.
Bunlar işe yaramaz.
Sana hediye ettim, bot hediye ettim, al bakalım. Aha, şalter geldi.
Şalter olamaz.
Şimdi şalterle şuraya kapıyı açıp yol yapabiliriz.
Benim olacak o. Evet.
Olamaz, topraklarımızı her şeyimizi saklıyor arkadaşlar. Oo, muhteşem bir kazmamız oldu.
Ne ihtiyacımız var? İşim bitiyor. Şalteri sakla.
Olamaz.
Bitti.
Aa! O bu sefer o gittiği için arkadaşlar onun işi bitti ve bütün eşyalarımızın hepsi gitti. Gerçekten ortak envanter en zoruymuş arkadaşlar.
<laughs> Olamaz be. Nereye saklamadın?
Ah be, ben ne bileyim. Bir dakika. Aha, şans kılıcımız yine oldu. Biz neden zırh yapamadık? Bir tane zırh yapamadık arkadaşlar. Ortak çalışıyoruz ama yine de bir türlü zırh yapamadık. Şuraya bir su koyalım. Düşersek aşağıya ölmeyelim. Eşyalarımız gidiyor. Evet, bir tane de su şuraya koyalım.
Tamamdır.
Çok iyi.
Ortaya bir tane kapı kalmış. Patlamış.
Aynen, ortadaki kapıyı şalterle açmamız gerekiyor.
Evet.
Çok iyi. Şimdi. Oo, T N T'ler çıktı, patlayacak.
Kılıçları güvene alacağım. Hemen alalım. Aha. Şalter varmış.
Aha, topraklar geldi. Benim adam iyice dağıldı. Şimdi senin olduğun... Oo, toprağı neden aldın? Ben sana yol yapacaktım. <laughs> Arkadaşlar.
Toprağa bıraktım.
Evet, ben onun için yol yapıyorum. Şimdi V S yaptığımız anda.
Ve butonumuz var.
Evet, düğme var. Bu kadar toprak yetti.
Şalter de var.
Açmaya devam. Şimdi şunun içine hiçbir şey saklamam. Şunları bunun içine saklayalım. T N T geldi. Zombi geldi. Her şey geldi. Ölebiliriz.
Şalter ne oldu?
Oo! Kurtlar.
Alalım şunları.
Şu zombi bizi yok edecek. Yarım kalbim kaldı. Eşyalarımız gidebilir.
İşin bitecek senin. Eşyaları aldım.
Köşeye sıkıştım.
Şunu da alalım.
Kurtlar saldırın. Kurtlar. Olamaz, yarım kalple kurtlar sayesinde kurtulduk. Eee çok iyi.
Canavar çıktı.
Yemeğin varsa üzerine yemek alsana, ben bir yemek yiyebilirim. Aynen.
Bakalım.
Evet, yemek varsa üzerine.
Burada.
Aha. Çok iyi, ben bunu bir yiyeyim bir dakika. Çok güzel. Arkadaşlar ortak envanter gerçekten çok zormuş ama hızlı bir şekilde güçleneceğiz. Şimdi. Aa, Creeper.
Oh.
Tamamdır, aşağıya düştü. Olamaz. Bana bana kötü şeyler çıkıyor sürekli, kaçıyorum.
Olamaz, işim bitecek. Benim işimi bitiriyor. Eşyalar gidiyor. Altın elma.
Yiyelim. <laughs> Arkadaşlar altın elmasını hemen yedim.
Yedi. Ben yiyeceğim.
Ondan önce bir tane daha yiyelim, tamamdır. Çok iyi. Onun altın elmalarını yedim.
Alalım şunu.
Evet, biz en başta çok güzel zırhlarımız vardı. Şimdi neden zırhlarımız yok? Bunun düğmesi nerede arkadaşlar? Düğmesini bulamıyorum. Oo, elmas bot çıkartmayı başardım. Aha! Bizim adamıza gelmiş. Git buradan.
Evet.
Ölürsek eşyalar gider. Sen beni neden öldürdün ki? Ah be, öldüm ben.
Toplayalım şunları.
Oo, gidin buradan zombiler. Öleceğiz.
Bunlar boşa gitmesin.
Zombiler beni neden sıkıştırdınız? Aha, zombilerin bana neden gücü yetmiyor?
Tamamdır, eşyaları güvene aldım.
Arkadaşlar elmas botumuz var sadece.
Benim işim bitti. Dev slime geldi.
Oo. Ortak envanter yarışması gerçekten bayağı zormuş arkadaşlar. Okumuz bir sürü oldu. Şimdi ben artık şuradan güzel güçlü bir elmas zırh çıkartmak istiyorum. Aha. Şimdi işim bitti. Evet.
Alalım şunları.
Düşündüğüm şeyi yaparsam arkadaşlar başarılı olacağız. Şöyle duvarın üzerinden.
Atamazsın.
Evet, geliyorum.
Buraya düştün.
Ah be ki. Aha. Git buradan. Oo, eşyalar gidecek, eşyalar gidecek.
Bir attım. Aynı eşyalarla savaşacağız.
Aha.
İyi olan kazanır.
Eş.
Düşmedim, geri çıktım.
Nasıl yaptın ki onu?
Arkandayım.
Eşyalar gitmedi.
Suya göz attım.
Olamaz ar- Oo!
Arkandayım.
Muhteşem taktik yapmış. Hiç sihir oldu arkadaşlar. Bir anda kendi adamımızda çıktı. Evet, şimdi üzerimizde çıkarttığımız eşyalar neler acaba? Arkadaşlar ortak envanter açtığımız için zaten ayrı olmamıza gerek yok ki. Ortadaki kapıyı artık düğmelerle açtık gördüğünüz gibi. Yan yana da açabiliriz. Çünkü zaten birimiz gittiği anda diğerinin eşyaları da gidiyor. Ortak eşya bakın. Şimdi ben üzerime altın zırh... Aa! İnciyle kurtulabilirsin.
Eşyaları kurtar.
İnci yok mu sende?
İnciyi sandığa koydun.
Üzerime inci aldım, çıkabilirsin. Evet.
Tamamdır.
Bakın arkadaşlar, üzerime altın zırh giyindiğim anda onunki de üzerinde alt.
<laughs>
Kurt sana saldırdı. Bana vurduğun için. Olamaz, üzerindeki bütün eşyalar döküldü.
Evet.
Altın zırhlarımız gitti mi? Evet, elmaslar geliyor. T N T geldi galiba, eşyalarımız yine gitti.
Bunları saklayalım. Gidelim.
Arkadaşlar ölünce eşyalar gitmesin diyorsanız bir yazın, gitsin diyorsanız arkadaşlar böyle güzel diyorsanız yorumlara iki yazmayı kesinlikle unutmayın. Gördüğünüz gibi üzerimizde yine zırhlarımız gitti şimdi. Şöyle hızlı bir şekilde,
Ben saklıyorum.
güçlü bir şekilde şimdi demir zırhlar çıktı mı?
Aynı eşyalarla savaşacağız.
Aynen. Mecbur öyle yapacağız. Bak elmas bir tane bot hediye etti.
İşim bitiyor benim burada.
Olamaz. Olamaz, sakın. Eşyaların hepsi gider.
Olamaz be.
Aa! Eşyalar gitti.
Lava düştüm.
Arkadaşlar onun adasında zombi yok ki. Tam eşyalar güzel çıkartacakken bir anda birimiz patlamada gidiyor. Aha. Sende elmas varsa üzerine elmas alabilirsin.
Geliyorum.
Bende de elmas kazma varsa hatta ben sana bir sürü demir blok bile alabilirim. Evet, eğer elmasları alırsan muhteşem bir elmas zırhı alabiliriz.
Olamaz be. Bir saniye. Geçelim şuraya.
Olamaz arkadaşlar, adamıza neden kötü şeyler çıkıyor ki? Demirlerimiz gidecek. Şunu aşağıya düşürmenin bir yöntemi yok mu? At çekil oradan. Çok güçlü. Aha, bunu küçültürsek buraya sıkıştı.
Alalım. Benim elmasım var. Bu kadar.
Olamaz.
Eşyalarımız var.
on tane elmasa hiçbir şey alamayız. Gerçekten ona elmasımız olması çok az. Evet, şimdi
Evet, çok az. Daha fazla elmas ihtiyacımız var.
şunu buradan atmamız gerekiyor arkadaşlar. Bize saldıracak. Sıkıştı oraya.
Oh! on dokuz tane elmas buldum.
Oo, şimdi. Sen hiç merak etme.
otuz dokuz tane. Bunları saklayalım.
Evet. Elmasları versene. Senin için muhteşem bir ticaret yapabilirim.
Tamamdır.
Hemen ver, köylü gidecek.
Koyuyorum.
Şimdi bir tane şundan alalım arkadaşlar. Bir tane bundan alalım. Başka da alamıyoruz.
Oh!
Evet.
Bunlara bak, bunları saklayalım.
Oo, bunları sakla. Üzerimizde V S atarken kullanabiliriz. Şimdi diğer köylü nereye gitti? yirmi beş tane elmasa ihtiyacımız var. Tamamdır. Hatta bir tane de yirmi dört tane elmasa. Çıkartmaya devam. Ortak envanterle.
Patlıyorum.
Olamaz sakın.
Patladı.
Arkadaşlar bizim kılıca ihtiyacımız var. Şunu yok edeceğiz. Aha, kılıç geldi. Git buradan.
İşte bu. Demir kılıç da var.
Git buradan. Bu neden bu kadar güçlü? Aha. Oo, sonunda kurtulduk.
İşte bu. Benim kafamı taktım.
Olamaz. Arkadaşlar kendi kafasını bize taktı. Şuna baksanıza. <laughs>
İşim bitiyor.
Şimdi. Lava mı düştün? Şundan bir kurtulalım. Şu.
İşte bu. Çıkanlara bak.
Oo, çıkanlara bakın arkadaşlar. Hemen giyinelim. Gördüğünüz gibi çok güçlü olmayı başardık. Biz hala yol yapacak malzeme çıkartamadık mı acaba?
Evet. Yedekleyelim. Şunu giyelim şimdilik.
Evet. Ortak envanterde en çok katkıya ben bulundum diyorsanız üç yazmayı, eğer o bulundu diyorsanız arkadaşlar dört yazmayı kesinlikle unutmayın. Evet, şu anda en çok ortak envantere katkıyı kim?
Gitti iksir.
Olamaz, bir anda patlama geldi. <laughs> Bir dakika. Şimdi ortak yol yapacak malzeme çıktı mı acaba? Benim yolum neden bu kadar bozuk ki şimdi? Şuradan şöyle.
Olamaz, işim bitti.
Ah be, ben o kadar sabahtan beri yol yapacak malzeme topluyorum.
Bakalım var mı sandıkta? E, şunlar var.
Arkadaşlar şunu giyinelim. Bakın üzerinde <laughs> çıkartalım.
Pistonlarla yapabiliriz.
Şimdi tekrar giyinelim. Şunu da giyinelim. Evet. Eline de çapa verelim. <laughs>
Aha.
Tamamdır. Onu taktikle yeneceğiz. Şimdi.
Pistonlarla yol yapabiliriz.
Evet. Pistonlarla yol yapıyorum. Çok iyi. Şimdi ortak envanterimizi kurup V S'ye başlayabiliriz. Bütün eşyalarımızı ortak yapıp V S yapacağız.
Evet.
Kim yok ederse yenen kazanır. Şöyle hızlı bir şekilde. Şimdi taktik yaparak onu yeneceğiz arkadaşlar. Evet. Şimdi ortak envanterde benim bir tane balta var. Gördüğün gibi yirmi tane elmasa ticaret ticaret yapabilir miyiz acaba?
yirmi tane elmasımız oldu.
Aa, elmaslar al, elmaslar al. Gidiyorum ben, gidiyorum, gidiyorum elmaslar.
Olamaz, ne oluyor?
Olamaz.
Aldım. Gitti. Sonunda kurtardım.
Arkadaşlar ortak envanter bir anda siliniyor. Aha, balta duruyor ama.
Creeper kafası.
Oo, şimdi de creeper olduk.
Zombi.
Aha.
Şuna bak.
Onun adasına bir gidelim arkadaşlar. Eşya çalalım.
Bakalım.
Oo, şimdi şunu buraya. Olamaz, beni neden attın aşağıya? Aa! Hata yaptı arkadaşlar, unuttu. Olamaz, bütün eşyalar silindi.
Almış mıydın bakalım? Duruyormuş.
<laughs>
İşte bu. Daha güçlerini giyeceğiz. Aynı güçte savaşınca kim kazanacak?
Aynen, şimdi şunu giyinelim, bunu giyinelim, şunu giyinelim.
Bunlar var.
Şans kılıcımız olsun.
Alıyorum hepsinde.
Al bakalım, sakın şans blok açma, üzerimizdeki eşyalar gitmesin, patlama çıkabilir. Şimdi incimiz var arkadaşlar, şu kaskı taktık mı?
Evet.
otuz beş elmas, bizim adamımızda köylü vardı. Sudan mı?
Şans iksirlerini yarı yarıya bölüşelim. Böyle.
Şimdi bakalım arkadaşlar, şunları da çevirirsek kırk dört tane elmas. Evet, bu kadar eşyamız var. Şans kılıcımız var, okumuz var, sonsuzluk var mı? Aynen, sonsuzluklu yayımız var. Çok güzel. O zaman V S başlasın, bakalım kim yenecek.
Öyle.
Bakayım, üzerindeki eşyalar aynı ama kullandığımız eşyalar farklı olabilir. Çünkü şöyle bir şey yapabiliriz. Bakın arkadaşlar, elindeki kılıcı bir anda pantolona çeviririz. <laughs>
Evet, olabilir.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar saldıramaz. V S başlasın.
Tamamdır.
Arkadaşlar şimdi en büyük tuzağı ona yapıyorum.
Başlıyor. Çukuru kapatmam lazım.
Hazır mısınız? Aha, bize duvar olduğu için yay atsa bile değmez. Aramızda engelli duvar var. Şu kapıyı kıralım.
Çok güçlüyüm.
Kapıyı kıramıyoruz ki, kazmamız yok. Olamaz. Kapıyı ben açmak zorundayım ve açtığım anda bana ok atacak.
Aç bakalım. Kendi kendimi tuzağa düşürdüm, olamaz.
Olamaz olamaz olamaz. Saldır saldır saldır. Şu iksiri at. Çok iyi, kaç.
O iksiri.
Aha. Ok buraya saplandığı için kapı sürekli açık kaldı.
Bakalım.
Çok iyi taktik. Aa!
Geri aç. <laughs> Kurtardım.
Eşyalar gitti.
Alalım geri bunlar.
Aha, geri geldi. Arkadaşlar beni yok etti. Bütün eşyalar ortak silindi. Ah be, saldırmaya gidiyorum, intikam vakti.
Evet, başlıyor. <laughs>
Gel buraya. Git buradan.
Kılıcımız oldu.
Aa, kılıç bende de var. Olamaz, yine aşağı düştü.
Düştüm.
V S yapamıyoruz bir türlü. Arkadaşlar silindi eşyalar. Bir tane gördüğünüz gibi hiçbir şeyimiz kalmadı. Yemeğimiz kaldı. Sandıkların içinde de bunlar var. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün sizinle birlikte muhteşem şekilde uçan kalelerde arkadaşlar ortak envanter şans blok yarışması yaptık. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. Aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı kesinlikle unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.